Özür dilemek, insan ilişkilerinde önemli bir adımdır. Bu eylem, bir hatayı kabul etmeyi ve bu hatanın yarattığı zarardan dolayı pişmanlık duyduğunu göstermeyi içerir. Sadece affedilmeyi değil, aynı zamanda ilişkileri onarmayı ve yeniden güven inşa etmeyi amaçlar. Psikolojik olarak suçluluk hissinden kurtulmayı sağlar. Çünkü sorumluluğu üstlenmek ve hataları düzeltmeye çalışmak iç huzuru getirir. Affetmek isteyen kişinin de duygusal yükünü hafifletir. Çünkü özür, affetme sürecinin başlangıcıdır. Bu sayede hem özür dileyen hem de kabul eden taraf daha sağlıklı bir ruh haliyle ilişkilerini sürdürebilir. Özür dilemek zor olabilir çünkü bu birinin kendi kusurlarını ve hatalarını kabul etmesini gerektirir. İnsanlar genellikle başkalarının onları mükemmel olarak görmesini arzu eder. Bu nedenle hata kabul etmek, zayıflığı veya yetersizliği itiraf etmek gibi algılanabilir. Özür dilemek, kontrolün bir kısmını kaybetme anlamına gelebilir. Çünkü özrü kabul edip etmeme gücü artık karşı tarafın elindedir. Özür dilemek zayıflık belirtisi olarak görülebilir. Özrün samimi ve etkili olması için doğru kelimeleri bulma ve duygusal ifadeyi doğru bir şekilde yapma gerekliliği vardır. Son olarak özür dilemek, karşı tarafın duygusal tepkisini ve affedip etmeyeceğini bilmemekle gelen belirsizlik hissi yaratır. Bu da özür dileme sürecini daha da zorlaştırabilir. Özür dilemek, ruh sağlığı üzerinde birçok olumlu etki yaratabilir. Öncelikle suçluluk ve pişmanlık gibi olumsuz duygulardan kurtulmaya yardımcı olur. Bu, içsel bir rahatlama hissi getirerek kişinin kendini affetmesine ve öz saygısını yeniden inşa etmesine olanak tanır. Özür dilemek, ilişkilerdeki gerilimi azaltır, bu da stres seviyelerini düşürerek genel refah hissini artırır. Sosyal bağlantıları onarmak, sosyal destek sistemlerinin güçlenmesini sağlar ki bu da duygusal iyilik hali için kritiktir. Özür dilemek ayrıca empati gelişimine katkıda bulunur. Başkalarının duygularını anlamayı ve değer vermeyi öğretir. Bu süreç kişisel gelişimi destekler ve duygusal zekayı artırır. Son olarak özür dilemek, affedilme sürecinin başlangıcıdır ve bu hem özür dileyen hem de kabul eden taraf için duygusal yükü azaltır. Böylece her iki tarafın da ruh sağlığına olumlu katkıda bulunur. Özür dilemek zor olabilir çünkü bu hata yaptığımızı kabul etmemiz gerektiğini ima eder. İnsanlar genellikle hatasız olmak isterler veya başkalarının kendilerini kusursuz görmesini arzu ederler. Bu yüzden yanlış bir şey yaptığımızı itiraf etmek, zayıflık veya yetersizlik olarak algılanabilir. Ayrıca özür dilemek, kontrolü bir anlamda karşımızdakinin eline bırakmak anlamına gelir. Çünkü özürün kabul edilip edilmeyeceğine onlar karar verir.
Bazen özür dilemek, toplumsal normlara veya kişisel gurura zarar verecek gibi göründüğünden dolayı zorlayıcı olabilir. Duygusal açıdan doğru kelimeleri bulup hisleri samimi bir şekilde ifade etmek de zordur. Özür dilemek, karşımızdakinin tepkisini öngörememekle gelen belirsizlik duygusunu da beraberinde getirir. Bu da süreci daha stresli hale getirebilir.